Ya geç, nereye geçiyorsan geç, benden uzak dur be. Bizi bitirdin be.
Bu ne lan? Bu ne lan? Bu ne? Allahsızlar bu ne lan? Bu ne?
Hadi beni kabul
Hadi Allah'a ısmarladık.
Yolun açık olsun.
A101, A101.
Ben yok ya.
Burger, burger.
Ace Waikiki be.
Burger.
Ben direkt A101'de başlıyorum.
Burger.
Arada 1 lira fark var. Ben Ace'de bak. Ace'de şimdi yeni gideceğim gene. Bir hafta gittim çalıştım, mükemmel. Akşama kadar hizmet. Başka bir şey yok.
Katlanıyor musun?
Prim var mı abi?
Katlanamıyorum.
Prim var mı? Prim var. Mesela 100 müşteri satıyorsun, 10 lira prim veriyor.
A101, A101.
Ben yok ya.
Burger, burger.
Ace Waikiki be.
Burger.
Burger.
Ben direkt A101'de başlıyorum.
Burger. Benim yerim hazır.
Kardeşim gel sen Ace Waikiki alalım.
Olur abi.
Olur mu? Olur.
Ömrüm biter katlanarak.
Ne okudun sen?
İşletme abi.
İşletme mi okudun?
Aynen.
O mükemmel. 4 sene değil mi?
Aynen 4
2 sene olsa almazdık zaten. Gel.
Sonuç?
Sonuç ne?
Sana soruyorum.
Sana ben soruyorum.
Sen bana niye soruyorsun ki?
Sen bana niye soruyorsun ki?
Ben soruyorum soruyu. Soruya soruyla cevap verme.
Nasıl soruya soruyla cevap verme?
X kare 12 16 bölü 6 4 üçgenin iç açılarının toplamı ananı sikeyim bu.
Ya DM'de böyle herkes Mabel Matiz yazıyor. Ne bu muhabbet nedir tam olarak? Oğlum ben sizi sınava göndermedim mi? Ne Mabel Matiz'i, konsere mi gittiniz amına koyayım?
Doğru cevap B şıkkı gibi geliyor. Şıkları eleyerek gidersem doğru sonuca yaklaşabilirim. Emin değilim. 3 yanlış bir doğruyu götürüyor. Bu sebeple bunu şimdilik boş bırakmalıyım. Ulan ne zamandır A çıkmadı ya, bu kesin A'dır bu ya. Aslında sınavda biri ölürse 500 puan alıyor. Allah'ım birinin canını al, Allah'ım yalvarırım.
Merhabalar beyefendi, sınav nasıl geçti?
Dur dur, ben seni arayacağım, dur. Ne?
Sınav nasıl geçti beyefendi?
Sınav iyiydi, güzeldi.
Peki hedefleriniz nedir?
Hedefim seneye. Hedefim seneye. Geçen sene de seneyeydi. Girdim sınava. Bu sene de seneye. Hedeflerim doğrultusunda ilerliyorum.
Anladım. Teşekkür ederim. Ben teşekkür ederim.
Çıkarıyor. Sosyal hayat sıfır. Eş dost sıfır. Ekonomik hayat sıfır. Kişisel özgüven sıfır. Yerlerde. Bıkmışım ben.
Pardon.
Odi mermeri.
Odi mermeri.
Babı di mermeri patom.
Babı di mermeri patom.
Odi mermeri.
Odi mermeri.
Babı di mermeri patom.
Babı di mermeri patom.
Odi mermeri.
Odi mermeri.
Babı di mermeri patom.
Babı di mermeri patom.
Odi mermeri.
Odi mermeri.
Babı di mermeri patom.
Babı di mermeri patom.
Odi mermeri.
Odi mermeri.
Babı di mermeri patom.
Babı di mermeri patom.
Odi mermeri.
Odi mermeri.
Babı di mermeri patom.
Babı di mermeri patom.
O di mali mali.
O di mali mali.
Baɣabili di mali mali ti paai tom.
Baɣabili di mali mali ti paai tom.
O di mali mali.
O di mali mali.
Baɣabili di mali mali ti paai tom.
Baɣabili di mali mali ti paai tom.
O di mali mali.
O di mali mali.
Baɣabili di mali mali ti paai tom.
Baɣabili di mali mali ti paai O di mali mali.
O di mali mali. Baɣabili di mali mali.
Geliyorum ben şimdi arkadaşlar bırakamadım ya.
Ama nedir ya? Ya 7 yaşından beri 15 yıldır okuyorum ya. Nedir ya? Bıktık ya bıktım ben la ilahe illallah ya. Kabul etmiyor.